Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit Kassadinscreed ve tek başıma İmparator'a kasıyorum. Bu maçı kazanırsam 99 damga olacağım. Karşımda Ornn var ve ben Garen aldım. Toplasan İmparator'u kasarken iki maçım vardı. Gerçi ilk oynayışım lan Garen'le. Yani bu şampiyonun ne kadar bozuk ve aptal bir şampiyon olduğunu sizlere de ispatlama, yani kendime de ispatlama amacıyla arkadaşlar Garen oynuyorum yani, öyle diyeyim. Yani gerçekten bu şampiyonun ben oyundan kalkması gerektiğine inanmak istiyorum. Yani o kadar basit bir şampiyon ki imparatora bile bununla kasacağım. Yani 90 damgadan beri bu arada sadece tek başıma oynuyorum. Bir ara Zeyan çağırdı, onunla bir win bir lose aldık, o yüzden sayılmaz. Yani bildiğin tek başıma imparatora kasmaya çalışıyorum. Ağırlıklı olarak support oynadım bu arada, haberiniz olsun. Bard ve sürpriz bir şampiyonla oynadım. Onunla imparatora çıkıp videosunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Zaten maç geçmişim aslında açık, isteyen bakabilir hani ne yaptığıma da. Kasması gerçekten çok zor oldu ya. Hani imparatora böyle tek başıma. O kadar trollüyorlar, o kadar herkes sövüyor ki kafayı yiyeceğim ya. Neden yapıyorlar bilmiyorum. Yani hani honor sistemi falan da geldi ama nedense herkes sürekli sövüyor arkadaşlar. Her neyse, biz oyunumuza odaklanıp keyif almaya bakalım. Yayın açamıyorum çünkü kablom bozuk, hani kablosuz video çekiyorum zaten. O yüzden bunu bir yayınmış gibi video atacağım. Hani editsiz olacak, haberiniz olsun. Karşımdaki Ornn'a da birazcık dalmamız gerekiyor ama nasıl dalacağız bilmiyorum. Yaklaşırsa dalacağım. 5 olduğunda adaleti dağıtacağım sana kardeşim, merak etme. Build olarak ilk eşya karabalta alıp tank kasmayı düşündüm. Sonrasında vazgeçtim. Dedim ki hani çelik yürek alıp tank kasayım, oyunu öyle taşırım diye düşündüm. Ama bilmiyorum. Yani Garen'in şu anki build'ini ve oynanışını gerçekten bilmiyorum. Şöyle birazcık sana vuralım dostum. Hoppa. Aslında buna dive atarım da Zinza'nın gelmesi lazım. Zinza ne diyorsun kral?
Bu şampiyona saldır.
Hop, ward'unu da attı adam ha. Vallahi herhal Allah o bana çarpmasa çok iyiydik ya, biliyor musun?
İlk kan döküldü.
Ama adama gelen kalkan beni mahvetti. Beni mahvetti. Oynar mıyım? Oynayamam gibi ya.
Katledildi.
O helal lan sana, kesmiş bizim çocuk. Neyse, yakalayamayız. Hayal dünyası. Ben buradan plate almayı tercih ediyorum derken. Yani kaçmaya çalışacağım da. Oho, belini kırdık. Çok erken attın SS kanka. Mide diyor. Biz asistimizi aldık. Biz oyunumuza bakalım arkadaşlar. Bu arada bu maç kesinlikle Tenacity botlarını almamız lazım. Botlar Garen'de önemli olduğu için direkt aldım valla. Sonrasında çelik yürek kazacağım. Yani takılıyoruz.
Bu arada support oynayanlara şunu söyleyeyim. Support da oyunda fark yaratması çok zor. Yani genelde support oyuncuları oyunu oynamayı bilmediği için arkadaşlar ben çok rahat bir şekilde kastım ve takımımı taşıttırdım oyunu. Ama yani tabii ki de meta şampiyonları oynamak lazım support'tan kasmak istiyorsunuz. Bir de duo olursa iyi olur. Ben dediğim gibi support'tan imparatora kastım. Zaten duo atıyordum. 85 damgaya kadar duo attım. Sonrasında solo kastım ama solo daha rahat oluyor. Çünkü eşleştirme sistemi o kadar aptal ki anlamadım yani. Bu arada bu adamın içinden ne geçmişim ben, 7 level'ım ya. Orada kestik ya bunu. Fena fark yarattık. Hoppa. Şöyle bir fake attım sana. Yani buraları ittirip çıkalım bence base'e ya. Mid'e falan gank atabilirim böyle flash'ımla ya da Zinza'yı takip etmek güzel olabilir aslında. Dur bakayım. Adalet! Tak! <laughs> Bayılıyorum bu şampiyona ya. Lan İmparator'a da bu şampiyonla mı çıkıyorum gerçekten mi ya? Bu arada hızlıca koridoru ittirip bir tane daha plate alalım. Bu adamın da teleportu vardır büyük ihtimalle. Ben buradan 2 plate istiyorum ya. Şöyle büyük vuracağım oraya. Botsa. Tamam.
Katledildi.
Aldık plate'leri. Burayı bir daha ittirdik. Bence çelik yüreğimizi de tamamladık mı? Bence bizden iyisi yok. Hoppa. Baya kötü bu. Vahit abi adamsın. Lan tanıdı beni lan. Sen de adamsın. De ayrı olacak.
Kule saldırı altında.
<clears throat> Güzel yatırım, güzel yatırım kardeşim. Ama Lucian'ı tutmamız lazım. Ezreal 02.
Rakip seriye bağladı.
Rakan'ımız Heal Ignite oynuyor. İmparator Elo'dayız. İnanamıyorum. Zinzan ultisi var mı? Varmış. Helal size oğlum, helal.
Rakip görünmüyor.
Ben buradan direkt çelik yürek almam gerekiyor. Şöyle hemen bir tane vuracağım. Tak. Oğlum Garen de güçlüymüş bayağı. Ne yapsak? Çelik yüreğin üzerine karabalta falan mı alsam? Ne diyorsunuz? Tank kasacaktım da.
Kule saldırı altında.
Bilmiyorum ki bu build'ine. Otomatik build'e bastım. Şu build'le oynuyorum vallahi. Fena değilmiş bu build. Oğlum kafana vuracağım şimdi. Bir şey diyeyim mi? Bu çocuğu bir daha keseriz de.
Tehlike.
Tehlike.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Gel lan.
Daha iyi oynardım orayı da çelik yürek alacağım diye fena trollüyordum ha.
Büyülü grup ve dağ ejderi ortaya çıktı.
Sakın yaklaşmayın bana. Geliyorum geliyorum, aslında yetişirsem oraya oynarız. Siz oynadınız orayı. Ben canlarını bayağı düşük bıraktım zaten. Adalet geliyor.
Rakip katledildi.
Helal takım. Orayı, onların belini kırmam gerekiyordu orada da. Kule altında devam etmediler. Devam etselerdi onlara yapacağımı biliyordum ben. Hoppa. Al bakalım şunu takım. Bu arada ben top kulesini almaya gidebilirim ya. Hemen topu.
Takımın büyülü grubu katletti.
Allah. Lan gel buraya. Ezo.
Rakibin kulesi geliyor. Büyülü grup üst koridorda çağrıldı. Takımından biri katledildi.
Adalet.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Gerçekten dünyanın en basit çarı. Yani şu çarı Rito bilmiyorum. Yani Garen OTP çok arkadaş var. Ben Garen'e laf attığımda bana da şey yapıyorlar. Hani laf atma, çarımı nerfleteceksin.
Orta kule saldırı altında.
Çar çok bozuk abi. Bozuk yani. Anladın mı? Basit bir de. Yani hani basit bir şampiyon ve gereksiz bir şampiyon olarak görüyorum. Bu arada Titanic Hydra bizi hasarımızı arttırabilir. Güzel duruyor. Ben hemen geliyorum oraya. Hoppa.
Seriye bağladı.
Çok iyisiniz. Ejder'i bu arada vermeyin bedavaya. Hop. Zıplatma etkilerine karşı bir şey yok. Şunu aldık. Devam edeceğiz. Tamam. Onu da oynayabiliriz. Hop. Susturuldun dostum. Atamadın şeyine.
Takımından biri
Ignite attım ona. Ulti var. Zunk. Adalet.
2'de 2.
Bu kill nasıl kaçtı?
Durdurulamıyor.
Bu arada ben burada durabilirim. Belki Lucian gelir. Gelmedi. Mid kulesini açmaya gidelim arkadaşlar.
Ejderi katletti.
Hoppa. <laughs> Ya işine bak kardeşim. Kuleyi tanklıyorum ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Char hem de tankmış. Hem vuruyor hem tankmış bu char ya. Aynı zamanda pasiften yenilenmesi var. Nız nız nızı nız yani. Devam edelim. Bu ilk tatlı ya. Thornmail da lazım. Bu da çok güzel olur. Vex, Ornn, Leona bunların hepsi AP vuruyor zaten. Güzel. Güzel build oldu ha bu maça. Çok fazla şeyle ilgilenmeyeceğim. Ornn'la ilgilenmeyeceğim. O yüzden Karabalta alma gereksinimi duymuyorum arkadaşlar. Şuradan sana bir vision verdim dostum. Hoppa, kanonu alır mıyım? Aldım. Oh. Bu arada benim eşya bitti de yani adamlar fight atmaması benim için daha iyi olur. Yani şu an fight atmayın. Ben varken öyle kolay kolay öldürmem onları. Kaç canım oldu lan? Fight atıyorlar, koş.
Rakip katledildi.
Lan 2 saniye bakmadım.
Takımından biri
Fight'a başlamışlar. Viego'yu kesmeniz lazım. Ya da ben Lucian'a fokus atacağım.
ezip geçiyor. Buraya kadar.
<laughs> Nasıl ölmez ya? Ultiyi alttakine sakladım uçmaya. Seni daha iyi görebilmek için geliyorum. Ona bir şeyler yap. Ezreal atla uç bir şey yap. Üfle. O kuleye ölecek.
Katledildi.
Nasıl ya? Neyse devam edelim. Hoppa. Bu arada ben bu <laughs> videoda Jayce almayı düşünüyordum. Baktım karşımdaki Ornn aldı dedim ama ne Jayce'i kardeşim ya. Adam Ornn almış, kafasına girelim. Gel gel kral. Oo, Vex farm yaparken arkanda bir tane senin şeyin var ha. Ama sen öyle gelirsen kral adaleti yersin. Adaleti yersin. Ya Rakan bu arada trolledi öyle girerek. Bana bir şey yapamazsın kral. Ya yandan Lucian falan geliyor. Hiçbiriniz beni kesemezsiniz oğlum. Ben bu adamların redini almak istiyorum varsa şayet. Yokmuş. Top kulesini almaya gidelim. Base evet atmam gerekiyor ama çok önemli görmüyorum base'i. Şimdi base'e gidebiliriz. Ulan Ornn. Ulan Ornn, ulan Ornn, ulan Ornn. Garen oynuyorum. Tanklıyorum ve oyunu kazanıyorum. Bu arada jungle diff olduğu belli ya. Şöyle bir şey var yani tek oynarken jungle kötüyse ben hani biraz oynasa yine okey ama böyle leşse oyunu kazanamıyorsun ya.
Rakip katledildi.
Yani gerçekten leş ötesi leşin leşi leşi adalet.
Seriye bağladı.
<laughs>
Takımından biri katledildi.
Lan arkada bir Ezreal var. Bizim takımda değil miydi o? Karşı takıma geçmiş. Pezo'ya bak. Oğlum Viego bizim <laughs> Ezreal'ı kesmiş. <laughs> Yemin ediyorum Garen oynarken ya o kadar eğleniyorum ki. Tamam midi pushladım geliyorum reisler. Bekleyin bekleyin bekleyin. Lan ne yapıyor?
Rakip katledildi.
Ya buradaki amacımız ne biliyor musunuz? Viego'yu Baron pitinden uzaklaştırmak. Yani tek amacım bu. Öyle diyeyim size. Tamam Viego uzaklaşmış. Çalıdan bakıyorum. Susturuldu. Hoppa. W'da basılı da buraya oynayamayız kral.
Nashor'u katletti.
Tamam tamam çık. Çık la oğlum ben gidiyorum, yapacak bir şey yok. Tamam şey gelmiş de.
Rakip seriye bağladı.
Ya şöyle bir sıkıntı var. Ben size söyleyeyim sıkıntıyı direkt. Normalde buradan çıkmamız gerekiyordu da. Tak kafana. Gel lan buraya. Hop. Ananı. Oğlum bayağı uzun atladım aslında. Bir şey diyeyim mi? Geldik buraya. Allah. Ama Ya, niye trolledim bilmiyorum ya. Ultime çok güveniyorum. Hasarım yok ki, sadece tanklıyorum. Ben bu build'i beğenmedim bu arada ya. Evet, güzel bir build bence de. Yani şöyle bir daha düşündüğümde full tank oynamak hoşuma gitmiyor. Biraz hasar vurmasını istiyorum Char'ın. En azından belki Sunfire alabilirdik bence. Ama ne zaman alacaktım? Thornmail yerine alabilirdim. Can çalma engelleyici yine fena değil Vex'e Lucian'a karşı. Hadi bakalım devam edelim. Sohbet muhabbet ettiğimiz bir video oldu ya. Size imparator serüvenimi anlattım. İşte imparator. Oh, bir daha kasmam, hayatta kasmam. Yani o kadar uzun sürüyor ki yani. Yani oyunun da yalan yok arkadaşlar. Yani sistemini kolaylaştırmışlar. Hep böyle damga koruması bilmem ne. Tamam, iyi oynadığında o kalkan koruma geliyor da eskiden o korumalar yoktu yani. Çelik yüreğimiz 400 stack. Evelallah. Şuna bir tane vuralım. Çelik yüreğimi alıp çıktım buradan. Burayı ben tanklarım. Gel lan. Rakan ne yapar? Birazcık aranızdaki en şişmanı çıkartmam lazım aradan. Onu kesemeyiz yoksa buraya oynayamayız ya. Tamam. Biraz can doldursam iyi olur ya. Aslında biz Lucian'a fokus atmamız lazım da Zinza yeni geldi o yüzden. Oh, susturdum çocuğu. Takımı tanklayabilir miyiz? Okey. Yani okey. Aldığım hasarın haddi hesabı yok oğlum. Nasıl öldüm ya? Biri bana tek attı. Oğlum adam Garen olduysa öldünüz zaten. Victor. NT. Sıkıntı yok. Burayı ben mi trolledim? Asla hayır. Benim amacım tanklamak ve ultiyle kill almak. Yani Ornn'a ulti atmasaydım Ornn base'e gidip teleportla bir daha katılacaktı. Full can. O yüzden yani Ornn'u ultilemek bence her zaman daha mantıklı. Canı yüksek adamlara daha fazla vuruyoruz diye biliyorum. Hemen kontrol edeyim. Eksik canlarını yani eksik canının %13'ü bilmem ne kadar yani gerçek hasar veriyor. Yani tabii ki daha fazla vurması lazım. Eksik canını yüzde olarak verirse eksik canı yüzde olarak daha az. Tamam evet. Canı fazla olan adamlara daha çok vuruyor ulti. Yani maksimum candan bahsediyorum. Aynı zamanda eksik can da önemli. Trollü bırakıp devam edelim. Lucian'a da alabilirim bu arada her türlü. O zaten Word. Okey. Adaletin keyfini. Oha! 0 AD nasıl bu kadar vurdu? AD ile güçleniyor mu bu? Hiçbir alakası yok lan. O kadar dikkat etsenize.
Anasını sattığımının oğlu ya. O kadar kötü Garen oynuyorum anlatamam yani. Ama yine de İmparator'a çıkacağım. Çünkü Char çok OP arkadaşlar. Ulti mi? Buradan çıksak iyi ederiz ya. Ne olur ne olur beni öldürme. Çok iyisin lan sen. Gel gel gel. <laughs> O koligraf mı lan o Viego kostümü? Yeni fark ettim. Çok iyi değil mi? Aa, base'ini bozamadım. Yani Leona base'ini bozsun diye öyle hareketler yaptım. <laughs> Görevimizi tamamlayacağız. Merak etmeyin. Tak kafa.
Rakip katledildi.
Vallahi flash atar diye ignite atmaya çalıştım ama.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
<laughs> Ölmem ki. <laughs> Bitirmeyin maçı. Biraz daha eğlenmek istiyoruz. Güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ben bot kulesini almaya gidiyorum ya. Yer varsa bir şeyler diyor. Abi oyun sonu eklersen mutlu olurum. Seni ekleyeceğim dostum. Oyun taşıdın çünkü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu oyunu support ve jungle taşıyor abi. Ya da böyle ağır fark yaratan solo koridorlar da taşıyabiliyor da. Ağırlıklı olarak support ve mid. Aldık kuleyi, çıktık buradan. Top kulesini de aldık. Çok güzel bir base'e gitmem gerekiyor. Oğlum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ananı satayım. Bu bana ulti atar bir şey yapar ha. Kaç buradan baronu alalım. Tamam, baron daha varmış zaten.
Takımın ejderi katletti.
Bence Amarant'ın ikiz bilmem nesini almam daha mantıklı. Şu an hasara ihtiyacımız yok. Victor vursun, Zinza vursun abi. Bu arada bu çocuğu ekleyeceğim. Yani ultimle birini indirmem yeterli ya. Ya da Ornn'u kesmem, kocaman bir tankı kesmem Garen şampiyonu için bence süper. Bak. Burada bir şeyler oluyor. Ornn'u ben tutuyorum hocam. Baba. Ananı. Aa, yanlış elim kay. Gerçekten çok kötü oynadım ya Çar'ı.
Rakip katledildi.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Yalan yok, kötü <laughs> oynuyorum ama kötü oynamama rağmen Char o kadar çok bozuk ki arkadaşlar. Yani ben bunun için video çektim. Ya bak bu videoyu ben Riot'er olsam izlesem derim ki lan bu adam İmparator Elo'da oyun oynuyor. Tamam mı? İmparator 99 damgayı. Garen oynuyor. Hiçbir şey yapmadı. 8-2-10 oynuyor.
Böyle bir şampiyon. Normalde böyle olmaması gerekiyor yani. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu arada aynı aşamadaki Garen oyuncuların %96'sından daha iyi oynamışım. Büyük ihtimalle bu aşamada Garen oynayan yok. 99 damga. S almışız ha. Tamam oğlum, ben o kadar da kötü oynamadım. 2 skill'i falan kaçırdım da iyiyiz. MVP'yi almayı ben hak etmedim. Bu çocuk hak etti valla. Al sana bir like. Hepinize benden bir like. Ve devam et. Bu adam neymiş bakalım. Basan yöne şampiyonluk 70 damga. Seni arkadaş ekleyeceğim. Arkadaş eklerken size maç geçmişimi de göstereyim bu arada. Neler oynadığıma bakın. İsteyenler oyun içerisinden bakabilir. Bu arada klanım var. K-Crit katılmak isteyen isminin başına büyük harflerle KC yazarsa büyük ihtimalle sizi klana alırım arkadaşlar. Haberiniz olsun. KC boşluk. İşte anneni yedim falan yapmayın tabii ki. Böyle hesapları davet etmeyeceğim. Düzgün nickli olanları davet etmek istiyorum. Çünkü insanlar çok toksik ve ben toksiklerle oyun oynamak istemiyorum. Yani toksik olmayan bir takım, bir klan kurmak istiyorum. Arkadaşlık isteği de buna gönderdik. Maç geçmişimi de göstereyim. Ağırlıklı solo oynuyorum. Burada Morgana'yı yanlışlıkla aldım. SVP oldum yani, çok kötü. Jayce oynamışım. 2 aram var. Kindred ağırlıklı olarak Bard oynadım. Şurada Zeyan'la 2 duo attık. Bir win blues, onu söylemiştim zaten. Onun haricinde Jayce, Nami, Braum. Burada bayağı bir lose aldım. Burada bayağı bir win almam gerekiyor. Bak Vel'Koz'u çok iyi oynamışım. Onun haricinde bu şekilde. Buraya kadar solo oynamışım. Şuraya kadar. Videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Eğer ki videolar hoşunuza giderse like atmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Kaligraf videosu yapacağım. Açtım zaten kaligraftan birazcık. Sadece sona çıktı. Kafayı yedim böyle. Elim ayağım titredi. 1200 lira falan kaybettim. 1500 anlık. Bunu ağır bir para akıtacağız oraya. Onun videosu da gelir. Şimdilik benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. İmparator oluyoruz. Sonra normal videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.